Sevgili Amerika, geminizi yanlışlıkla patlatmış olmamız size olan sevgimizi azaltmadı. Biz de Amerikan çocuğu sayılırız. Rambo, Rocky olmadan dünyanın hali nasıl olurdu düşünmek bile istemiyorum. Neymiş? Kola mide delermiş. Hayır. Delseydi beni delerdi. Bütün Amerika'ya sürpriz. Amerika'yla vizeyi kaldırdım. Futbolu yasakladım. Herkes beyzbol oynayacak. Hello against Amerika'ya. Özgürlükler ülkesi yo. Olmasaydın olmazdık no.
Başkanım, Rusya ve Çin arkamızda. Artık bize savaş açamazlar.
Ulan Amerika. Sen kimsin? Senin gemin orada ne iş var ya? Kimsin sen? Hadi yiyorsa savaş aç. Hadi yiyorsa savaş aç da göreyim bakayım. Rusya'yla Çin sana ne yapıyor? Buradan bütün dünyaya sesleniyorum. Gene olsun, gene yaparım. Emin misin oğlum? Rusya'yla Çin arkamızda değil mi? Öyle değilse bunlar bizim içimizden geçer. Yalnızız. You and me. Bu sana.